Arkadaşlar merhaba. Bugün mercan resifleriyle alakalı, mercan kayalıklarıyla alakalı bir makale okuyacağız. altıncı seviye bir makaledir. Advanced ileri düzey bir makale sayılabilir. Y D S YÖKDİL'den özellikle altmış yetmiş baremindeki arkadaşlar için faydalı olabilecek bir e, cümle kalıbına sahiptir, kelimelere sahiptir. İyi seyirler arkadaşlar. Pristine Coral Reef discovered off the coast of Tahiti, twenty-fourth January twenty twenty-two. iki bin yirmi iki yirmi dört Ocak bugün tarihli. E, Tahiti'nin sahil açıklarında, sahilinde, kıyılarında off the coast kalıbı keşfedildi diyor. Dokunulmamış, harap olmamış, yani bozulmamış mercan kayalıkları keşfedildi. Marine biologist, yani deniz biyolojistleri have unearthed, ortaya çıkarttı. Neyi ortaya çıkarttı? A spectacular coral reef. Çarpıcı mercan kayalıklarını ortaya çıkarttı. Off the coast of Tahiti. Tahiti'nin sahillerinde, off the coast. In the South Pacific, Güney Pasifik'teki Tahiti'nin sahil açıklarında mercan kayalıklarını ortaya çıkarttı. The three kilometer long reef, bu artık neyden bahsettiğimizi bildiğimiz için the kelimesini arkadaşlar bu diye çevirebiliriz. Bu üç kilometre uzunluğundaki kayalık uzanıyor. Nerede? Derinliklerinde. Neyin derinliği? otuz metrenin derinliklerinde uzanıyor bu üç kilometrelik mercan kayalıkları. The scientist, yine hangi bilim adamlarından bahsettiğimiz belli olduğu için marin biyolojistlerden bahsediyor. Bu the kelimesi artık budur. Bu bilim adamları inanıyor. Devamında bir fiil daha görürsek arkadaşlar burada gizli bir that vardır. İnanıyor ki, inandığı şeyi şu şekilde artık bir cümleyle verecek. İnandığı şey budur. Bilim adamları inanıyor ki the array of corals and ocean vegetation, okyanus bitkileri ve mercanların dizisi içeriyor. Previously undiscovered marine species. Daha önce keşfedilmemiş deniz türlerini içerdiğine inanıyor bilim adamları. Discover, ortaya çıkartmak, keşfetmek. Undiscover, keşfedememek. İsimden önce geliyorsa arkadaşlar keşfedilmemiş sıfat olarak kullanılır. Yani keşfedilmemiş deniz türleri. Discover keşfetmek demek, aynı anlamda biz unearth kelimesini de görebiliriz. Yani earth dünya demek, unearth dünya yüzüne çıkartmak, gün yüzüne çıkartmak, yani ortaya çıkartmak. Devam edelim. Kelime çalışmalarını makale sonunda yaparız. They have already found. Onlar zaten buldular. Yüzlerce gül şekilli mercanlar buldular zaten. Some of which, virgül some of which, ki bunların bazıları.
Ölçüyordu. Üzerinde iki metre in diameter, yani yarı çap olarak iki metrenin üzerinde bir ölçüme sahip ölçülüyordu. Deep Sea Diver Alexis Rosenfeld, yani derin deniz dalgıcı Alexis dedi ki he was stunned, şaşkındı. Ne zaman? He came across the reef. Bu kayalıklarla denk geldiği, karşılaştığı zaman. Come across, karşılaşmak, stunned, büyülenmek, böyle afallamak böyle. He wrote, o yazdı. It was magical. Büyüleyiciydi, sihirliydi. To witness, şahit olmak. Neye şahit olmak büyüleyiciydi? Dev, güzel gül mercanlarına ki bunlar uzanıyor. For as far as the eye can see. Bir gözün görebileceği kadar uzaklara, yani uzun mesafeye yayılan gül mercanları, güzel dev gül mercanlarına şahit olmak büyüleyiciydi. It was like, gibiydi. A work of art, bir sanat eseri gibiydi. Bilim adamı Latita Hedun dedi ki, it is very healthy reef. Onlar, o çok sağlıklı resiflerdir ya da kayalıklardır. In the middle of biodiversity crisis. Biyoçeşitlilik krizinin ortasında bu çok güzel bir haberdir. Bilim adamları söylüyor. The location, yer, neyin yeri? Of the Tahiti. Tahiti'nin lokasyonu, Tahiti kayalıklarının lokasyonu anlamına geliyor. Ne anlamına geliyor? It is in pristine condition. Yani hasar görmemiş bir şartta olduğu anlamına geldiğini söylüyor. Bakın arkadaşlar. Ana fiilimiz söylemek. Eğer devamında bir fiil varsa burada gizli bir that vardır. Bu that'in fiilidir. Buradan sonra bir fiil daha varsa burada da gizli bir that vardır. Bu da ikinci that'in fiili. Yani bozulmamış şartlarda olduğu anlamına geldiğini söylüyor. Most of the world's reef. Dünyanın kayalıklarının, mercan kayalıklarının çoğu are in warmer waters. Daha sıcak sulardadır. Bu onları yapıyor. Hassas yapıyor. The bleaching effect of global warming. Küresel ısınmanın ağartıcı etkilerine hassas hale getiriyor bu olay, sıcak sularda yaşam olayı. Tahiti'nin mercanları, kayalıkları is deep enough, yeterince derindedir.
Koruyacak kadar derindedir onları. Nereden? Ağarmadan, beyazlaşmaktan ya da. There is vardır hala yeterli güneş ışığı vardır. Nerede? thirty meters for coral to grow and reproduce. otuz metrede yeterli güneş hala vardır. Korallar için vardır. Büyümek ve üremek için. Yeniden üremek için. UNESCO dedi ki, biz düşünüyoruz ki daha derin kayalıklar may be better protected. Çok daha iyi korunabilir. Nereden? Küresel ısınmadan çok daha iyi korunabileceğini düşündüğümüzü söyledi UNESCO. O, o dedi UNESCO. O inanıyor ki, evet, the Tahiti Reef, Tahiti mercanları is one of the most extensive healthy coral reef on record. Şimdiye kadar kayıtlarda olan on record en gelişmiş, en kapsamlı, sağlıklı mercan kayalıklarından birisi olduğunu olduğuna inanıyor. It added, o ekledi, şunu ekledi. More mapping of the deep ocean, derin okyanusun daha fazla haritalanmasına ihtiyaç olduğunu ekledi. To be undertaken, maruz kalma, kalınması gerektiğini ekledi. O dedi ki, biz biliyoruz, daha fazla bir şey biliyoruz hakkında. Ne hakkında? Surface of the moon. Ayın yüzeyi hakkında daha fazla şey biliyoruz. Veya the surface of Mars. Mars'ın yüzeyi hakkında daha çok şey biliyoruz. More than erden kalıbı arkadaşlar. Bakın daha fazla şey. Neyden daha fazla şey? The deeper part of the ocean. Okyanusun daha derin parçalarından çok daha fazla şey biliyoruz Ay ve Mars'ın yüzeyleri hakkında. newscientist nokta com, C B C News nokta com sitelerinden alınmış, El Cezire kanallarından alınmış bir kaynaktır arkadaşlar. Bir kelimelerimize ve kalıplarımıza bir tekrar bakalım arkadaşlar. Evet, unearth kelimesi arkadaşlar. Earth kelimesi ortaya çıkartmak demek. Evet. Earth kelimesi bildiğimiz üzere dünya üzerinde, dünya anlamına geliyor arkadaşlar. Bunun bir saniye. Daha çok coğrafi tabir olarak Earth'tir. World, dünya, Earth, yer küre olarak daha çok tabir edilir. Coğrafi bir teknik tabirdir. Earth, yeryüzü, unearth, yeryüzüne çıkartmak. Yani gün yüzüne çıkartmak. Biz aynısını arkadaşlar uncover olarak da görüyoruz. Mesela cover, ambalaj, paket ya da kaplamaktır. Uncover, ambalajı açmak. Yani gün yüzüne çıkartmak. Unveil olarak da görüyoruz. Veil, böyle kara çarşaf.
olarak bilinir. Unveil o işte çarşafı açmak, yani gün yüzüne çıkartmak, ortaya koymak, reveal, show da kısmen bu anlamlara gelir. Hepsi arkadaşlar ortaya çıkartmak, meydana getirmek anlamlarına gelir. Off the coast tabiri arkadaşlar bu bir kalıp. Off the coast, sahilde kalıbı. Lie at, uzanmak demek. Lie kelimesinin yalan söylemek anlamı var. Bir de böyle uzanmak. Lie at armchair mesela koltukta uzanmak, yatmak anlamına gelebilir. Discover, unearth ile aynı eş anlamlı arkadaşlar. Discover yani ortaya çıkartmak, keşfetmek, undiscover da keşfetmemek. Bir isimden önce arkadaşlar, isimden önce bir fiilin verb üç hali ya da verb ing halini görüyorsak o bir sıfat olabilir. Aynı şekilde isimden sonra gelen verb üç ve verb ing de bir ismin sıfat hali olabilir. Ne demek? Mesela undiscovered. Undiscovered keşfet, keşfedemedi demek. Undiscovered e, marine life diyorsa keşfedilmemiş dünya yaşamı, ama marine life undiscovered diyorsa bu da yine keşfedilmemiş olan deniz yaşamı demektir. Bu arkadaşlar bir cümleciktir. Devamında da olabilir. Undiscovered up to now diyebiliriz mesela. Şimdiye kadar keşfedilmemiş tarzında. O bir relative clause kalıbıdır. Yukarıdaki ise saf bir sıfattır. Rose shaped, şu çizgili kelimelerin okunuşlarında bazen sıkıntı yaşanıyor arkadaşlar. Gül şekilli. Virgülden sonra quantifier artı which varsa relative clause kalıbı ki bunların bazıları. Measure ölçmek demek, tedbir anlamı da var. Diameter yarıçap. Stun böyle afallamak, çok şaşırmak. Böyle şaşkına böyle çarpılmışa dönmek. Come across arkadaşlar karşılaşmak demek. Witness şahit olmak. As far as I can see gözün görebileceği kadar uzak. A, work kelimesi arkadaşlar. Work kelimesi çalışmak, iş anlamları var. It doesn't work, işe yaramıyor anlamı var. Bir de eser anlamı var. Burada eser olarak kullanmış. Work of art, sanat eseri. It was like. Arkadaşlar cümlede bir fiil varsa like zarftır, gibi zarfıdır. Yani seviyorum anlamında değildir.
Ve şu kalıplara arkadaşlar dikkat ediyoruz. Bir cümlenin bir tane fiili olur. Bakın burada arkadaşlar üç tane fiil olma adayı var. Ana fiilin hangisi olduğunu iyi bilmemiz lazım. Bilim adamları diyor ki burada bir tane daha fiil varsa burada gizli that vardır. Noun clause konusu. Burada bir ikinci fiilden sonra bir fiil daha varsa burada da bir gizli that vardır. Ve bunları bağlaçlara çekmeye, noun clause bağlacına çekmeye dikkat edin. Bakın. Olduğu, anlamına geldiğini söylüyor çevirimiz. Prone to hassas olmak demek arkadaşlar. Bir şeye hassas olmak, meyilli olmak, eğilimli olmak, liable to, tend to, prone to. Zaman zaman vulnerable to, susceptible to, sensible to ile de benzer anlamları çıkabilir. Produce, üretmek demek. Prodüktör vardır. Prodüksiyon vardır Türkçe'ye geçen kelimelerden. Üremek, üretmek, reproduce, yeniden üretmek. Daha çok üremek anlamına gelir. Extensive ve expand. Bu kelimelere bize bakalım arkadaşlar. Expand kelimesi genişletmek demek. Uzunluğuna genişletmek bildiğimiz e, yanlamasına genişlemek. Tabiri Türkçe gelmedi. Extend ise uzunluğuna uzat, uzatmak demek. Ama burada kapsamlı. Extensive dediği zaman kapsamlı anlamına gelir. Undertake, maruz kalmak. Evet arkadaşlar, makalemiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.